Sevgili seyirciler, şimdi Türkiye'nin en güzel turizm merkezlerinden birisi olan Didim'e gidiyoruz. Didim'de özellikle astım ve bronşit hastaları için tedavi niteliğinde olan Grand Himalaya projesine gidiyor ve sizleri projenin ayrıntılarıyla baş başa bırakıyoruz. Sevgili seyirciler, bu hafta sizlere Asem Grup güvencesiyle Didim Akbük'te yapılan ve muhteşem bir doğa manzarasının içinde olan Grand Himalaya projesini tanıtmaya devam edeceğiz. Yanımızda Asem Grup'un yönetim kurulu üyesi Latif Bey var. Latif Bey ile hem projeyi konuşacağız, hem bunları nasıl alabileceğimizi öğreneceğiz, hem Didim'i ve Akbük'ü niye tercih etmeliyiz onu öğreneceğiz. Hemen bir merhaba diyelim. Bakalım daha başka neler öğreneceğiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biraz bir sizden dinleyelim. Didim nerede? Akbük nerede? Hani herkes Bodrum, Marmaris, Antalya buraları biliyor ama Didim'i belki bilmiyorlardır. Bir dinleyelim sizden.
Şimdi Didim özellikle son 10 yılda ismini bayağı bir dünyaya duyurdu. Öncelikle İngilizlerin daha çok talep etmiş olduğu bir yerdi buraları.
Evet. Bir dönem çok konuşulurdu bu zaten.
Tabii bunun asıl... Evet.
İngilizler özellikle Didim'den ev almak istiyor diye.
Hatta İngilizler için şunu derlerdi, İngiliz kasabası diye ismi bile çıkmıştı yani o anlamda.
Evet.
Tabii bunun özellikle niye İngilizler buraya geliyordu? Özellikle buranın havası.
Evet. Çok güzel bir havası var.
Yani biliyorsunuz tabii bu
Oksijen deposu diyorlar buraya, doğru mu?
doktorların özellikle hastalarına Didim'e gidin diye tavsiyesi bile oluyor tabii.
Tavsiyesi var.
O anlamda.
Hatta şey duydum ben Latif Bey, bilmiyorum siz duydunuz mu onu ama bazı hastaneler gelip oksijen tüplerini buradan dolduruyorlarmış. Doğru mu?
Evet, onlara da biz şahit olduk tabii tabii. O anlamda hastaneler geliyor bölgede tabii oksijenin bol olmasından dolayı kendi ihtiyaçlarını oksijen anlamda burada gideriyorlar o anlamda.
Hı hı. Evet. Ne güzel.
Tabii bunun yanında sadece oksijen değil, yani bu anlamda mavi bayraklı olması özellikle sahillerinin. Tabii bu özellikler tabii Didim'i son 10 yılda popüler hale getirdi.
Evet.
Bizim projemiz de zaten bu anlamda, yani özellikle sağlık anlamında, yani biz daha çok burada hani havayla beraber bunun yanına işte Himalaya tuzunu, işte onun yanında ozon terapi gibi, refleksoloji terapi gibi doneleri koyarak projeyi daha hareketli bir hale getirdik.
Evet. Evet, tuz mağarasına ilgi çok fazla. Bu sanıyorum Hindistan'dan buraya getiriliyormuş galiba, değil mi? Bu kalıp tuzlar.
Şimdi bunlar Nepal bölgesinde daha çok bu Himalaya tuzu dediğimiz.
Evet.
Bu Himalaya tuzu mineral olarak güçlü bir minerale sahip. Yani dünyadaki tek mineral sayısı fazla olan tek madde.
Evet.
O şekilde. Yani bunu tabii bilim adamlarının söylemi bu şekilde.
Yani biz söylemiyoruz, onlar söylüyorlar.
Tabii bizim söylemimiz değil.
Evet.
Bu neye geliyor? Özellikle astım.
Benim gibi olanlara iyi geliyor.
Yani bronşit.
Bende de çünkü astım var.
Onun yanında tabii egzama, sedef, kalp damar hastalıkları gibi birçok hastalığın tedavi edici özelliğe sahip. Yani tedaviyi tamamlayıcı özellik, öyle söyleyeyim ben.
Evet.
Yani bu şu demek, yani astım hastası olan bir kişi böyle bir tuz mağarasında 3 ay boyunca günde 20 ile 40 dakika arasında bir seansa girdiği zaman bir sonraki bir yıl boyunca astım gibi krizlere girmiyor. Tabii bunun yanında refleksoloji yürüyüş parkurunu koyduk. Ciddi anlamda mesela son zamanlarda özellikle otistik hastalıkların, hani çocukların özellikle bu anlamda tedavi de kullandığı bir alan. Biz de bunu projemize ekledik. İnsanlarımız aynı zamanda tatil yaparken bu tip sağlık anlamında tedavi edici özelliğe sahip donelerden faydalansın diye bunu sunduk.
Şunu sormak istiyorum. Tesisi birazcık konuşalım istiyorum da öncelikle o muhteşem manzarayı bir konuşalım. Ben oraya gittim, vuruldum. O kadar güzel bir manzara var ki. Yani bütün dairelerden muhteşem deniz manzarası ve dağlar görünüyor. Şimdi hemen şöyle birazcık arkaya dönmek istiyorum. Biraz bize hani buradaki sosyal tesislerden de bahseder misiniz? Neler var burada?
Şimdi dört özel önemli bir noktaya değindik burada.
Evet.
Başta da anlatmıştım zaten. Bir tanesi tuz mağarası dedik.
Evet.
İkincisi ozon terapi, üçüncüsü refleksoloji, dördüncüsü tonosoterapi. Bir arada olması önemliydi bizim için. Biz bunları projemize birlikte sunduk. Bunun yanında tabii projemizin asıl yani kalbi noktası tuz mağarasıydı. Buradan yola çıkaraktan dedi ki insanlarımızın çoğu bay bayan ayrı havuzlarda daha çok onları tercih ediyor. Biz dedik ki bu projeleri en azından bu tip insanlara sunma adına projemizdeki bay bayan aktivitelerini ayırdık.
Evet.
Hani bay ayrı spa merkezleri, bayan ayrı spa merkezleri, bay ayrı tuz mağaraları, bayan ayrı tuz mağaraları gibi birçok doneleri, yani mahrem olan bütün alanları biz bay bayan olarak ayırdık.
Hı hı. Ayırdık.
Projemizin en büyük özelliklerinden bir tanesi bu.
Ve sanıyorum havuza girecekler ama deniz suyuyla havuza girecekler değil mi? Bir de o var.
Tabii o tolosoterapi dediğimiz zaten deniz suyu.
Evet.
Oradan geliyor bu. Bu aynı zamanda hem sağlık anlamında hem de tatili yapmış oluyorlar bu anlamda.
Evet.
O büyük bir avantajı oluyor onlar için.
Tatil yapacak, sağlığına kavuşacak, ruhu dinlenecek.
Zaten tatildeki kasıt da şu, yani sağlıklı olmayan bir insan tatil de yapamaz.
Evet.
Şimdi önce sağlık diyoruz, sonra tatil diyoruz.
Ama aynı zamanda ibadeti de ihmal etmiyoruz değil mi?
Tabii burada şimdi projenin özelliği olarak burada özellikle bir camiyi biz burada yine projemize tasarladık. Ve burada yine yaklaşık 1000 kişinin birlikte ibadet edebileceği bir alan oluşturduk.
Evet.
Bunu da yine projemizin içine ekledik. Ve bunun yanında yine kafe, restoranları, alışveriş merkezlerini yine sunduk.
Şimdi mesela bazı insanlar der ki ben evimde yemek yapmak istiyorum. Evimde yemek yemek istiyorum. O kültür, kendi kültürümdeki yemekleri yemek istiyorum. Ya da bazen canım bunu istiyor, bunu yapmak istiyorum. Bunun için bir mutfak var değil mi her evde?
Projeyi tasarlarken biz özellikle bu restoran bölümü, kafe vesaire gibi sosyal tesisleri yaparken şunu düşündük. Yani insanların çoğu diyor ki ya ben tatile geleceğim ama ya eşim evde yemek yapmak istemiyor diyor mesela.
Evet.
Ya diyor çünkü tatile gelince dinlenmem lazım diyor.
Aynen öyle.
Doğal olarak bu da yani yeme yerinin olması gerekiyor.
Olması gerekiyor.
Biz de şunu düşündük. Dedik ki yani orada bizden yer alan müşterilerimiz istiyorlarsa kendi evlerinde yemek yapsınlar.
Kendi mutfaklarında
Eğer yok hani bu şekilde işte benim eşim istemiyor diyen müşterilerimiz buyursunlar restoranımızda, kafemizde faydalansınlar.
hiç istedikleri kadar ne istiyorlar, canlar ne istiyorlarsa yesinler.
Tabii. Kesinlikle.
Evet. Devam ediyoruz. Peki burada nasıl ev sahibi olacaklar? Ben biliyorum fiyatları ama günde 2 dolara.
Evet.
Günde 2 dolar ödeyerek, 2 dolar ödeyerek bir tapu sahibi olabiliyorsunuz.
2 dolar dedik biz.
Bunu 3 yılda ödüyorsunuz. Günde sadece ve sadece ekmek fiyatına 2 dolar ödeyerek Türkiye'den deniz ve doğanın buluştuğu Didim Akbük'teki bu muhteşem projeden, Grand Himalaya'dan bir tapu sahibi olabilirsiniz. Bunu söyledik. Sanıyorum doğru söyledik değil mi?
Evet. Bu anlamda ciddi anlamda zaten lansman fiyatlarımız bu şekilde.
Evet. Yani şimdi bunu alanlar bu fiyat alacaklar ama bundan 3 ay sonra, 5 ay sonra, 1 yıl sonra gibi almaya kalktıklarında gidişata göre.
Tabii inşaatın gidişatına göre tabii fiyatlamalar ona göre değişebiliyor.
Hı hı.
İlk gelenler kar edecekler.
Evet.
Yanında da tabii böyle güzel bir tesisin sahibi olacaklar.
Evet. 1+1'den başlayan seçenekler var galiba değil mi?
Projemiz toplam 301 üniteden oluşuyor. İşte bunlar villalar 1+1, 2+1, 2+1 dubleks ve 3+1 dubleks şeklinde.
Evet.
Burada isteyenler dairenin bütününü alabiliyor.
Evet.
İster mesela kişi şunu diyebilir mesela, yani benim durumum yok, hani o kadar param yok, veremiyorum ama tatile de ihtiyacım var.
Evet.
Ki zaten normalde de bir insanın bir yılda en az 15 gün tatil yapması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bedenen ve ruhen dinlenmesi için.
Dinlenmesi için.
Biz de bundan yola çıkarak şöyle düşündük. Dedik ki ya insanların çoğu dairenin tamamını alamayabilir.
Evet.
Bu işin ticaretini yapan var, parası olmayan var.
Hı hı.
Dedik ki ne yapalım? Bunu hisseli gayrimenkul şeklinde 7 günlük daha uygun fiyata, aynen 7 günde ve bunun katları şeklinde.
7 günden başlayan. Evet.
Dedi ki hem fiyat olarak uygun hem de insanların tatil ihtiyacını karşılayacak şekilde böyle bir hisseli gayrimenkul diye adlandırdığımız dairelerimizi satışa koyduk.
Peki satın alma koşullarında yine 24 aya kadar vade var galiba.
Yani şöyle, biz bunları belirlerken mesela yaz, sonbahar, ilkbahar, kış diye belirledik bunları 4 dönem şeklinde.
Evet.
Yaz dönemlerini 24 aya kadar alabiliyorlar.
Evet.
Diğer dönemlerini 36 aya kadar alabiliyorlar.
Oo, evet.
Böyle bir imkan sunduk kendilerine.
Çünkü projenin teslim tarihinde bütün borcun bitmiş olması gerekiyor, değil mi? Galiba.
Yani şu anda bizim tasarladığımız 2017'nin yazında insanları burada ağırlamak olacak. Yani şu anda iş planımız da bu şekilde.
Evet. 2018'in sonunda da Allah kısmet ederse burada yaşamın başlamasını arzu ediyorsunuz.
Yani 2018 zaten bizim sözleşmelerimizde 2018 Aralık ayı teslim diyoruz ama şartlar, Türkiye şartları vesaireler eğer istediğimiz gibi olursa 2017'nin yazında insanları burada ağırlamak istiyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı acaba?
Tabii şimdi lansman olduk, lansman fiyatları diye biz şu anda piyasaya çıktık. Bu anlamda yani böyle kolaylıklar tabii ki var. Yani başlangıç fiyatlarından dolayı kendi ödeme planlarını oluşturabilirler.
Evet.
Tarihlerini kendileri seçebilirler bu anlamda. Böyle avantajları var. Biz de onları burada ağırlamaya hazır durumdayız. Buyursunlar, gelsinler. Hem Akbük'ümüzü onlara gösterelim, hem projemizi onlara tanıtalım.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yeniden görüşeceğiz sizinle.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Didim Akbük'teki Grand Himalaya projesini bu kez de yerinde görmek istiyor ve inşaat alanının bulunduğu yere gidiyoruz. Manzara inanılmayacak kadar güzel. Bu kez karşımızda şantiye çalışmalarını yakından takip eden Asem grubunun yönetim kurulu başkanı Nizam Bitkay var.
Sevgili seyirciler, Türkiye'nin en güzel tatil belgelerinden birisindeyiz. Neredeyiz? Didim'deyiz. Didim'in Akbük beldesindeyiz. Burası yepyeni bir tesis. Ama arkada görmüş olduğunuz gibi muhteşem güzellikte bir manzaraya sahip olan bir tesis. Yanımızda Asem Grubun Yönetim Kurulu Başkanı Nizam Bey var. Bir merhaba diyelim, bakalım burayı bize nasıl anlatacak. Efendim merhabalar.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Gerçekten o kadar güzel bir yer ki insan hani böyle bakarken diyor ki ben burada yaşasam herhalde hiç yaşlanmam diye düşünüyor. Ne dersiniz?
Ya, oksijeni bol bir yer.
Evet.
Çok yaşam için insanların aradığı bir yer.
Özellikle Didim bölgesi oksijen anlamında çok fazla iyi olduğu için astım hastaları bu bölgeyi tercih ediyor, değil mi?
Evet, doktorlar tarafından da bu astım hastalarını tercih ettiği bir belde burası.
Biz de buna hizmet etmek için bir sağlık ve tatil merkezi diye burada bu projeyi başlattık.
Evet. Peki bu proje başladı. Nasıl bir proje olacak? Birazcık sizden dinleyelim bunu.
35 bin metrekarelik bir alan üzerine yaklaşık 300 ünitelik bir projemiz.
Evet.
Sosyal tesisleri, oteli, villalar, apartlar, bir tatil ve aynı zamanda da sağlık merkezi olarak düşündük burayı.
Hı hı.
Buranın tabii bir diğer özelliği bayanlar ve erkekler aktiviteleri ayrı olacak.
Evet.
O yönden de alternatif tatile, dindar ailelerin rahat edeceği bir proje olacak.
Türkiye'nin her tarafında bu tür tesisler yok değil mi?
Evet, bizim tesisimiz diyebiliriz Ege bölgesinin başlangıç tesisleri, ilk tesislerindendir.
Burada özellikle iki tane tesis var ki bu çok önemli. Nedir efendim bunlar? Biri benim bildiğim kadarıyla TUZ MAĞARASI değil mi?
Evet, Himalaya'dan getirdiğimiz tuzlarla yapacağımız TUZ MAĞARASI. Yani TUZ MAĞARASI özellikle astım hastalarının tercih ettiği bir yer. Ve bu tuz mağaralarında yüksek dereceli oksijen sürekli tuzlar tarafından üretilmekte iyon vasıtasıyla. Biz de bunu buraya getirip astım hastalarımızın kurtulmaları için yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir de bizim yürüyüş parkurumuz var.
Evet.
Refleksoloji yürüyüş parkuru özellikle ayak altı, yalın ayakla yürürken ayak altına masaj yapıyor. Bu masajla vücuttaki bütün sinir sistemi aktif hale geliyor. Aktif hale sinir sistemi geçince vücuttaki gerilmeler, stresler dışarı atınca bu insanların yaşam kalitelerini arttırıyor.
Nizam Bey, çok merak ettiğim bir şey var. Buradaki bütün daireler bu güzel manzarayı görecek mi efendim?
Evet, ya, mimari planlama bütün daireler deniz manzaralı şekilde planlandı. Ona göre oturumları yapıldı ve bütün daireler hepsi aynı derecede bu deniz manzarası, dağ manzarası birlikte görecekler.
Sevgili seyirciler, şimdi kameraman arkadaşım dönerse siz de göreceksiniz. Bu arkamızda görmüş olduğunuz yer dağ. Yine aynı şekilde karşı taraflar dağ manzarası. İki dağın arasında da bu muhteşem deniz manzarası var. Yukarıda olduğunuz için şehrin gürültüsünden uzaksınız. Oksijen olarak daha da bol bir alandasınız. Ve burada bu muhteşem manzaralı yerde yaşamak istiyorsanız aslında çok da para ödemenize gerek yok. Fiyatlar da oldukça uygun. Hemen soralım bakalım nereden başlıyormuş fiyatlar. Birer haftalık tatillerle başlanıyor değil mi efendim burada?
Evet, bir kısım ünitelerimiz birer haftalık tatillerle başlanacak. Bu
Bir haftadan itibaren isterlerse vatandaşlar bunu uzatabilecekler.
Tabii 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta onların tercihleri. İsterlerse dairenin tamamını da satın alabilirler. Halkımızda alım gücü açısından ve bu tip ihtiyacı olduğundan dolayı 4900 lira denilen çok küçük böyle rakamlarla başladık. Hisseli gayrimenkul denilen bir dairenin 7 günlük hissesiyle tapunuzu alıyorsunuz. Sizden sonra bu sizin mirasçılarınıza kalır ve bir hafta boyunca içinde kullanımı tamamen tasarrufu size ait.
Peki Nizam Bey, yurt dışında yaşayan yabancı vatandaşlar buradan ev aldığı zaman bir haftalık da olsa bir tapu aldığı zaman oturum izni alabiliyorlar mı?
Bizim tabii ikamet alma şartlarında üzerinde tapulu mülk olduğu zaman devletimiz bunlara ikamet veriyor.
Burayı çok isteyebilir ama bunu almak için yeterli derecede parası olmayabilir. Bu durumda taksi seçeneğiniz var mı?
Tabii bu konuda taksit seçeneklerimiz de var. Yani o tip kolaylıklarımız var.
Yeter ki diyorsunuz bize ulaşsınlar. Biz onların buradan bir ev sahibi olabilmeleri için, bir tapu alabilmeleri için ne gerekiyorsa yardımcı oluruz.
Evet, aynen.
Evet, bunun üzerine söylenecek başka bir şey yok zaten. Çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, eğer bu arkamızda görmüş olduğunuz muhteşem manzaralı yerden bir tapu sahibi olmak istiyorsanız, en ekonomik koşullarda bir tapu sahibi olmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey buraya ulaşmak. Vizyondan bu haftalıkta bu kadar. Eğer siz de vizyonunuza güveniyor ve programımızda yer almak istiyorsanız lütfen burada görülen numaralardan bizlere ulaşın. Haftaya yeniden görüşebilmeyi diliyoruz. Hoşça kalın. Vizyonunuz her zaman geniş olsun.
Goodluck.com.tr Avrupa Vizyonu sundu.